Arkadaşlar merhaba. Bu videomda sizlerle ikili ilişkiler üzerine biraz bilgi, bir de çalışma paylaşacağım. Çalışma için biraz sizi bekleteceğim. Çünkü öncelikle benim her çalı-, e, videolarımda olduğu gibi bilgi paylaşımı çok önemli. Çünkü bir şeyleri bilmek evet hepimiz için çok önemli ama yeterli değil. Hayatımıza uygulamak çok önemli. Ama uygulamak için de onu çok iyi bilmek lazım. Yani ikisi birbirine bağlı. Şimdi ikili ilişkilerde neden hep problemler yaşıyoruz? Çünkü odağımız duygusal anlamda yoğunluk yaşadığımız için o alanda. Yani bu belli bir süre sonra ikili ilişkilerden farklı alanlara da kayabiliyor odağımız. Belli deneyimler, belli tecrübelerden sonra insanlar işte mali sıkıntılara düşebiliyor, iş, kariyer üzerine odaklanıyor, yükselmek istiyor. E, belki o ikili ilişkiyi tam oturttuğunda hayatına yeni bir odak noktası keşfediyor hayatında. Ama e, genç arkadaşlarımız, daha henüz işte hayata yeni adım atmış arkadaşlarımız için ikili ilişkiler tabii ki çok önem arz ediyor. Bu da çok doğal bir insani yaklaşım zaten. Peki burada e, bu ilişkilerin temelini atarken ileriye dönük o hani kronikleşmiş, düzensiz, dengesiz ilişki isteme, iste, kimse istemez. E, buna düşmeden nasıl hayatımı gerçekten sağlam temeller üzerine oturtabilirim ikili ilişkilerde? Burada önemli nokta arkadaşlar, şunu çok iyi anlamanız lazım. Siz hayatınızda paylaşmak istediğiniz o kişiyle onun başrol oyuncusu olduğunu varsayıyorsunuz ilişkinizde. Şimdi en önemli yanlışlardan, yanılsamalardan biri bu. Şimdi bu senaryonun yönetmeni de sizsiniz. Başrol oyuncusu da sizsiniz. O sizin bir yardımcı oyuncunuz. Nasıl olur e, Tuncay Bey, olur mu öyle şey? O da, onun da bir şahsiyeti, karakteri var. Evet. Ama siz şu an kendi dünyanızdaki o pencereden baktığınız için ilişkiye, onun da sizin hakkınızdaki düşünceleri, yaklaşımı hep sizin varsayımlarınızdan kaynaklanan bir dönüşüm. Yani sağdan soldan duyduğunuz bir durum, küçük de olsa yaşadığınız bir olumsuz deneyim sizde bir varsayım oluşturuyor. Şüphe, karşıya güvenememek, bunlar yeni yeni temeller atıyor oraya. Şimdi bu temeller üzerinden ilişkiler, o ilişki bozuldu diyelim, sizin hayatınıza uymayan bir kişiydi. Tamam, ayrıldınız. Yeni bir ilişkiye başlarken bu temeller üzerinden başlıyorsunuz ilişkiye. O kişi hani tabiri caizse ağzıyla kuş tutsa siz hala küçük bir şüpheyle yaklaşırsınız ona. Çünkü temellerde şu an çok da sağlam bir malzeme yok. O geçmiş deneyim sizi ayaklarınızın üstünde çok da böyle özgüvene sahip kişi olarak tutmuyor. Hala bir şüpheyle yaklaşıyorsunuz kişiye, hayata. Önemli nokta burada her başlangıcın geçmiş varsayımlarınızla olmaması. Evet, geçmişten gelmiş olmuş, almış olduğunuz bir farkındalık olsun. Zaten onun için orada. Ama o sizin gelecekteki adımlarınızı etkilemesin. O bir daha tekrarlanacak diye bir şey yok. Tekrarlanmayacak da. Çünkü siz yeni bir adım attınız. Ama o adımı atarken o geçmişteki programla adım attınız. Problem burada. Ben geçmişte bunu yaşadım. O böyle yaptı. Bu da yapacak. Ona odaklanıyorsunuz. Her şey güllük gülistanlık gitse dahi. Sonrasında sizin o varsayımlarınız, yaklaşımınız zaten sizin ona karşı hal ve tavırlarınızı da etkileyecek siz fark etmeden. Daha baskıcı olacaksınız. Daha üzerinde böyle bir takip eder gibi bir durum oluşturacaksınız. E bunlar zaten ilişkiyi bozacak. Dengesizleşecek. Onun için arkadaşlar, eğer bir durum her şeyle dört dörtlük başlamışsa siz oyunun yönetmenisiniz. Senaryoyu siz kuracaksınız. Yani demek istediğim, o kişiye olan yaklaşımınız sizin varsayımlarınızdan bir şüpheli yaklaşım olmasın. Sizin duyduklarınızdan, gördüklerinizden, sağdan soldan aldığınız tüm bu hani bilgilerden yola çıkmayın. Burada önemli nokta, o kişi sizin hayatınızda bir yardımcı oyuncu ve siz onun hayatınızda nasıl bir denge veya nasıl bir huzur size verecek ki, nasıl bir mutluluk size kazan, sizin hayatınızda nasıl bir etkisi olacak, onu hissettirecek bir çalışma yaptıracağım şimdi. Bu kişi şu an hayatınızdan çıkmış olabilir bu yaptığınız yanılsamalardan dolayı. Bu kişi yeni başladığınız bir ilişki ama hala içinizde ufak da olsa şüpheyle yaklaştığınız bir durumsa, ki o onu zaten o düzeni, dengeyi bozacaktır. Herhangi bir şey, e, uzun süreli uğraşıp da düzeltmeye çalıştığınız bir e, evlilik, bu her şey dahil. Diyeceksiniz ki, <clears throat> hani hep sorarlar ya, peki sen mutlu musun ki bize bu tavsiyelerde buluyorsun, bulunuyorsun? Mutluluk, huzur, evet. Baktığımda bin dokuz yüz doksanlarda başlamış olduğum o ilişkinin harika bir e, yaşantısını yaşıyorum. Olaylara böyle yaklaşırsanız ben belki de size şu an tecrübelerimi aktarıyorum. Yani demek istediğim, siz bu filmin hem yönetmeni hem başrol oyuncususunuz. Ayaklarınızın üzerinde dimdik durun. Özgüveninizden hiçbir şekilde taviz vermeyin. O zaman bu ilişkinin nasıl sağlıklı, dengeli, düzenli gideceğini göreceksiniz. Çünkü bizim en önemli sorunlarımızdan biri onu kaybetmemek adına kendimizden taviz vermemiz. Kendimize özen göstermememiz. Aman o mutlu olsun. Mutlu olmadığınız bir şeyi o mutlu olsun diye kendinizi zorlamanız. Bunların her biri bu başrol oyunculuğundan sizi yardımcı oyunculuğa, yönetmenlikten de sizi sadece izleyiciye alır. O zaman tüm dizginler de onun eline geçer. Bu bir kural, bir kere unutmayın. Eğer kendinizden çok çok fazla fedakarlık, taviz veriyorsanız, eğer kendinize özen göstermiyorsanız ki bu çok doğal, siz karşınızdakinin bakımsız, sadece sizin böyle gözlerinize bakıp sizin hareketinizle hareket eden bir insan ister misiniz karşınızda? Hiçbir karakteri, özelliği, özgüveni olmayan bir insan ister misiniz? Kendinize eğer böyle bir durum yaşıyorsanız aynadan kendinize bakın. O kişinin gözünden siz kendinizi ister miydiniz hayatınızda? Siz kendinizle bir ömür boyu geçirmek ister miydiniz? Bunları sorun kendinize. Dolayısıyla bu çalışmalarda en önemli nokta o merkez şimdi ve burası olduğunun farkında yapmanız. Bırakın geçmişte yaşadıklarınız ne oldu. Bırakın e, hayatla ilgili varsayımlarınız. Her biri size şu an bir sonraki adımınızda daha tecrübeli olmanız için, daha farkında olmanız için yaşandı. Ömür boyu taşımanız için değil, beyninizde. Şimdi gözlerinizi kapatın. Oturduğunuz yerde Burnunuzdan ben sayacağım. yediye kadar nefes alacağız. Ağızdan sekize kadar sayıp nefes vereceğiz. dört kez yapacağız arkadaşlar. Hadi gözler kapansın. Benim komutumla akıcı bir şekilde nefes almanızı istiyorum. Al, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, ver. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Akıcı olsun. Kesik kesik almayın. Al, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, ver. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Al. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, ver. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Al. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, ver. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Rahatlayın. Normal rutin nefesinize dönün. Şimdi gözlerinizin önüne şu an belki henüz yeni başladığınız bir ilişki olabilir. Uzun süreli bir ilişki olabilir. E, bitmiş bir ilişkinin tekrar canlanması için e, bir niyetiniz olabilir. Fark etmiyor. Hayatınızda paylaşmak istediğiniz kişi üzerine bunu yapıyorsunuz. Öncelikle bu ilişkiye bakış açınızı şöyle bir gözlemleyin. Nedir? Ne düşünüyorsunuz? Nedir bu ilişkinin hayatınızdaki dengesizliği, e, neden? E, kendinizle ilgili varsayımlarınız, korkularınız şöyle bir gözlerinizin önüne getirin. Yani gözlemleyin şu an bu ilişkinin sanki bir analitik zihnini kullanarak e, analizini edin. Kendinizle yüzleşin. Baskılamayın. Açık olun kendinize. Bakın bakalım gerçekten sorumlulukları almak istemiyor musunuz? Ona mı yıkmaya çalışıyorsunuz? Bu senaryonun başrol oyuncusu olmamaya mı çalışıyorsunuz? Kendinizi gözlemleyin.
Şimdi şöyle iç çeker gibi derin bir nefes alın burnunuzdan. Ağır ağır nefesi ağızdan verin ve içinizden beşten bire doğru geri sayım yapın. Şimdi önce bedeninizi böyle ayaklardan başlamak üzere bembeyaz bir ışık bedene çevirin. Şu an kimliğinizden sıyrılmak zorundasınız. Bembeyaz ışıktan bir bedene dönüşüyorsunuz. Tüm bedeninizi kaplıyor ve kendinizi bembeyaz bir boşlukta buluyorsunuz. Artık şu an içinde olduğunuz gerçeklikten uzaklaşmış, kimliğinizden sıyrılmışsınız. Tamamen dikkatinizi o bembeyaz sonsuzluğa verin. Ve burada, şimdi ve burada, bu içinde olduğunuz ilişkinin veya olmasını istediğiniz ilişkinin sizin hayatınızdaki önemi nedir? Neden böyle bir hayatınızda paylaşım istiyorsunuz? Önce bir bunun farkına varın. Niye böyle bir ilişkinin hayatınızdaki yeri bu kadar sizi etkiliyor? Önce bu soruların cevabını bilin kendi içinizde. Ve bu ilişkinin sizin hayatınıza gerçekten ne kazandırdığını hissetmeye çalışın. Yani bugünkünden farkı her şeyin dört dörtlük olduğunda, hayatınızda bu kişi olduğunda farkı ne olacak dünkünden? Ve bugün bu kişi hayatınızda olduğunda o gün nasıl dünkünden farklı olacak? İçinizdeki o huzuru, içinizdeki o heyecanı keşfetmeye çalışın. Ve bu kişinin sizin hayatınızdaki yeri, sizin olaylara olan yaklaşımınızı, hayata olan bakış açınızı nasıl etkiliyor? Daha mı bir hayat sevinci içinizde, daha mı böyle hayata karşı bir heyecan var? Şimdi onu hissetmeye başlayın. Yani e, bu hayatın bu kişiyle böyle paylaşımı tam da böyle kalbinizin ortasında nasıl hissettiriyor size?
Ara ara bu his kaçacaktır. Tekrar yakalamaya çalışın. Burada artık sorgulamak, analiz etmek yok. Burada bu kişinin hayatınızdaki hani dengeli, düzenli, her şeyiyle olmasını istediğiniz gibi olduğunda nasıl hissedeceğinize odaklanmanızı istiyorum. Nasıl hissettiriyor şu an sana bu? Şimdi yavaş yavaş bu histe böyle şu an bulunduğunuz yere doğru hayalinizde kapıyı açıp girdiğinizi ve şu an bu çalışmayı yaparken ki oturduğunuz yerde oturduğunuzu yavaş yavaş hayal etmeye başlayın. Bu hisle şu an oturduğunuz yerdesiniz, şimdi ve burada. Ve bedeninizi ayaklardan başlamak üzere hissetmeye başlayın. Oturduğunuz yerdeki ağırlığınızı hissedin. Etrafınızdaki eşyaları yavaş yavaş hatırlamaya çalışın. Bulunduğunuz odada her neredeyseniz. Ve bu histe şimdi ve burada bulunduğunuz yerde bir süre daha kalmaya çalışın. Şimdi içinizden üçten bire doğru geri sayım yapın ve gözlerinizi açın. Şimdi arkadaşlar, bundan sonra her şeyin şimdi ve buradaki ilk başlangıç noktası olarak görün. Yani varsayımlar, yaşadığım deneyimler, ama bu öyle bir insanlar, ama bu şöyle. Bu varsayımlardan kopun. Şu an bu kişinin hayatınızdaki önemi nedir? Neden bu kişiyle hayatı paylaşmak istiyorsunuz? Onu hissetmeye çalışın. Ona göre davranın.
Onu kaçırmayacaksınız. Korkmayın. Dikkatinizi ondan çekerseniz o arkasını dönüp gitmeyecektir. Korkmayın. Kendinize biraz dönüp bakın. Ve aynaya baktığınızda gerçekten baktığınız kişiye bu hayatı paylaşır mıydınız? Kendinize bunu sorun. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek dileğiyle. Unutmayalım, on dört Aralık yaklaşıyor. İstanbul Workshop atölyemiz var. Hala katılmak isteyen arkadaşımız varsa yerimiz var. Rahatlıkla e, bilgi ve detay için e-postamızdan bize ulaşabilirler. Hepinize sağlıklı, mutlu ve güzel günler diliyorum. Hoşça kalın.